Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kulaksız. Şimdi sizlere Table'dan bahsetmek istiyorum. Bu araç çubuğu benim malzeme listemi, delik listemi gibi ihtiyaçları çıkartabilir. Mesela part listeye tıkladım. Gördüğünüz gibi benden parça seçmemi istiyor. Tıkladım ve OK dediğimde benim parçamın özelliklerini buraya getirecektir. Aynı şey delikler için de geçerli. Mesela delik komutuma tıkladım, hole. Parçamı seçiyorum. Deliğimi seçiyorum. Ve sağ tıklayıp create dediğimde deliğimin özelliklerini buraya getirecektir. Balon sayesinde parçalarımızı tek tek gösterebiliriz. Tabi bu çok parçalı bir montaj olmadığı için bir tane parça var şu an önümüzde. Balona girdim. Bakın parçamı gösteriyorum ve balonumu böyle değişik yollara götürebilirim, tabi gerek yok. Sağ tıklayıp continue dediğimde gördüğünüz gibi balonum oluşacaktır. Evet arkadaşlar, Table araç çubuğundan bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.